Deccal, bak Peygamberimizin hadis mesela bu çok büyük bir mucizedir. Şimdi bak bunu da gizleyecekler. O kapat yavrum kapıyı. Deccal Irak'a, Irak'a Basra'nın Sanem Dağı tarafından girer. İnsanları sihirle büyüler. Etli yemeğe insanlar umut ederken açlık ve kıtlık içinde şiddetli belalara uğrarlar. Yani sihirle büyülüyor ki basından, gazetecilerin, yazarlarından uyuşturur halkı. Kitabul Cifr İmam Ali sayfa doksan altı, bakın şimdi dikkat edin. Sanem Dağı'ndan girer diyor Deccal. Amerika Irak'a bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan üç yılında Küveyt sınırı olan Sanem Dağı tarafından girip işgal etti. Bak peygamber aynı tam yerini söylüyor. Bak Sanem Dağı tarafından girer diyor Deccal Irak'a. Amerikan ordusu da Küveyt sınırı olan Sanem Dağı tarafından Irak'a girdi. Yani tabi oradaki askerlerin bir suçu vardır veyahut olmayan da olabilir. Ama onları yönlendiren İngilizlerin devletidir. Yani o işgali sağlayanlar. Ama bak kaderlerinde ne yapacaklarını en önce detayına kadar peygamber bildiriyor.